Sosyal medyanın gündeminde Hülya Avşar'ın peçeliler hakkında söylediği sözler var. Şimdi hep beraber o videoları izliyoruz. Yorumlar sizin.
Ben şimdi anlıyorum neden peçe takıyorlarmış.
Aa evet, gözlerini gördük, güzelliklerini daha
Çok uyanıklarmış. Görüyor musun? Hayır efendim, biliyorlarmış bunlar başımıza gelecek. <laughs> O kadar kıyamet kopardık. Ben yazılar yazdım. Zehra görmüştü bir tanesini, öcüğü demişti. Korkmuştu. Yani bazen böyle tamamen kapanıyorlar ya. Kusura bakmasınlar. Dolayısıyla e, bununla ilgili yazılar yazmıştım. Hani daha beyaz çarşaf da olabilir falan diye. Sonunda gör, gördünüz mü? <laughs> Merhaba. Ee, biz de taktık peçeyi. Fakat nasıl yemek yiyorlarmış onu da öğrendik. Onlar işte öyle yani şuradan, ben buradan kaldırmak <laughs> zormuş da. Gerçekten. Yani tabii ki gerçekten şuna inanıyorum ki çok zor hayatları varmış. Bir kere sıcak. Değil mi?
Çok çok
Yemek yemek zor. Yani Allah kolaylık versin.
size.
Hülya Avşar'ın sözlerine iletişim uzmanı Sevda Hanım'dan cevap var. Hep beraber izliyoruz.
Hülya Avşar Peçelilere öcü benzetmesiyle yine kendinden söz ettirdi. Aslında tabii bunların kafa yapısı ve vicdan yapısı hiç sorgulanmamalı. Ama işin gerçeği şu, zamanında birçok dergiye çıplak poz vererek ünlü olmuş ya da kliplerinde bir tarafını sallayarak gündem olmuş tiplerin modernlik adına bunları sahiplenmesine şaşmamak lazım. Bu yüzden ben diyorum ki Hülya Avşar onun bunun peçesine bakacağına kendi geçmişindeki pozlarına bir baksın. Onun için modernlik olabilir ama halk için öyle değil. Ayrıca ayrıca peçelilere ya da tesettürlülere öcü muamelesi yapanların vicdanı ve beyinleri kör ve öcüdür. Bunu da hiç kimse unutmasın. Ama en önemlisi bunların hiçbir suçu yok. Bunları zengin yapan, bunların o kör vicdanlarını bu hale getiren, bunları alkışlayan toplum.
YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum.